Merhaba arkadaşlar, güzel birlikte adı serimize devam ediyoruz. Hadi hemen başlayalım. Aşk büyümüş. Büyüm büyüm büyüdüm Pınar. <gasps> Ne diyorum ben ya? En son böyle şeylerimiz vardı. <gasps> Biraz ok toplamaya falan gideceğim ben bugün. Ok toplamaya falan gideceğim. Gidebilirim. Biraz ok toplamaya gidelim arkadaşlar. Çünkü yayımız var, okumuz yok. Yay orada boş boş duruyor. Bu arada önceki bölümleri izlemediyseniz biz yay yapmıştık. Önceki bölümleri göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi. Ay yok üzerindeymiş. Okum olmadığı için kullanamıyorum gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde. Ama diyeceksiniz abi sen okunu işte ok yapacağız da. Ok yap. Ya belki biraz gezeriz. Bugün biraz gezmeyi düşünüyorum. Bak bak. Ben şu tekneye koyalım, ağrı bir dert ha. Çünkü video çekmiyorum. Tekneyi yüzmeyi öğretiyorum ha. Aa. Burada bizim bir sarı yün daha bul. Beyaz yün daha bulursak yatak yapabiliriz. Burada ben şimdi tavsiye çektim. Bundan sonra tavsiye çekmek istemiyorum. O yüzden yatak yapalım diyorum. Aa, beyaz koyun. Anında işim bitti. Anında öldürdüm. Anam yendik. Ama şimdi tekneyi nasıl bulacağız? Tekneyi hatırlayan. <laughs> Şaka yapıyorum la. Ama lan, o tahtayı biz mi koyduk? Öyle bir tahta gördüm ben. Buna işe yaramıyor. <laughs> Dur, ben orada bir şey gördüm. Toprak var mı? Yok, varmış.
Lan kum. Kum vardı ya az önce burada. Bak kum gitmiş ya. Kum vardı az önce burada. Tam çıktım sonunda. Bakın burada bir tahta var. Ha, herhalde çıkmak için biz koymuştuk. Evet evet. Evet de ben yüzüyorum şu an. Bak mallık gene ya. Mallık yaptım gene. Bu koyamadım lan. Böyle gidelim buradan koyak. İyi oldu. Suya düşmekten nefret ediyorum. Aa, burası neresiydi lan? Burası neresiydi? Burayı ben bir şekilde hatırlıyorum da. Maden miydi burası? Ha, evet sanırım madendi. Böyle çıkmıştık böyle. Çıkmış mıydık lan biz? Ya da yanlış hatırlıyorum. Neyse lan. Şimdi maden yapmamıza gerek yok. Toprak olan. Böyle bir yer görürseniz kesin benim yerim var. Elimde kürek var, neyle kırıyorum valla. Çürük etleri de at gitsin ya. Ne işe yarayacaklarsa. Değil mi? Yemek bir tane alıyoruz buradan. Ama niye tut? <laughs> Bak, bu arada ben gülüyorum da. Gerçekten yemeğiniz bitmesin falan. Vallahi olmasın öyle bir şey. Neyse. Bu arada arkadaşlar, sence videolarda sesim iyi mi? Videolarda sesim iyi mi? Kötü mü? Yorumlara yazın. Anlamayan yoruma anlamadın yazanlar, siz sesimin tam ton ayar anlamadım diyenler, tam ton anlamadım diyenler ben videodan da bakabilirim. Ama siz kötü iyi falan yazarsanız daha kolay anlayabiliriz. Biliriz, biliriz, biliriz. Biliriz.
Oha 4 tane olmuş lan. Vallahi ben bir yere kafaya çarpmışım. Yemin ediyorum kafaya çarpmışım ha. Niye yatak yapmıyorum ortaya? Koy şuraya yine de. Hop bir. Bak herhalde odunum yetmiyordu. Lan neden yatak olmuyor? Ters bir. Şurada bari yatak odası yapalım. Altı neyle yapacağız? Toprakla yapsak güzel olur mu? Bence odun keseyim ben. Ağaç var burada mis gibi. Kes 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 kes. Mis gibi ağacı kesiyorum. Güzel. Baba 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 baba. Bunları al bir. Anam eğilemedim. Burada bir eğil. Hop bir, hop iki. Hop bir, hop iki. Hop bir, hop iki. Tamamdır. Şimdi şuradan da biraz. Şurada bir duvar yapalım. İşte bir game mode'da sanıp kendimi zıplıyorum ha uçmak için. Ne diyorum ondan zıplıyorum. Eğilmeyi unutuyorum ikide bir ya.
Anam yanlış yere koydum. Don don. Bekle kendi ağzımla yapayım. Don don don. Çıkarabiliyorum. Vav yazmaya yorumları bilmedim. Vav ya. Yorumları sevdiyseniz vav yazın. Da şu yan açık kaldı lan. Biz burayı ne yapacağız? Neyse orayı bir ayarlarım ben bir şekilde. Ayarlarız bir şey oraya. Şuraya koy. Şuraya koy yatağa. Koy yatağa. Koysana lan. Ha. Burada kömür var mı evde? Demir varmış burada 4 tane daha. Güzel. Evde kömür var mı lan? Kömür bulamıyorum. Ne lan? Bak şuradan bir şey fırlıyor sandım ya. Suyun altını inceleme challenge. Ama bal kabağı var. Bu. Bu arada böyle nefes kaslarımız falan olduğunda suyun altı sırada bir bakalım yani. Gemi falan çıkabilir. Gemi çıktığında gemilerin içinden böyle elmas çıkabiliyor. Gördüm daha önce bir gemide. Elmas çıkabiliyor böyle. Anam odun. Odun. De. Al suyun altından tohum toplayabiliriz sana. Acaba bal kabağı gördük ya. Bir balıkları ben uzak duralım. Zehirliyorlar. Al şunu kaç. Kaç. Ona ödüm koptu lan. Bir an biri vurdu sandım ha. Nefesimden boğuluyormuş. Bunlar yaptı. Ben alamadım mı ben onu? O kadar çıktı mı? Bak. Bak bu arada direkt koymuş bal kabağı. Giyeyim mi?
Bak. Bu. Bu da arkadaşlar. Böyle hem de baltalı. Böyle, böyle arkadaşlar. Siz böyle normal Minecraft oynuyorsunuz. Karşınıza böyle bir yaratık çıksa, arkada böyle siyah gözlü, kafasında bal kabağı, bir ayağı böyle bir ayağı böyle bir karakter çıksa korkar mısınız? Rastgele. Benim oyunda olduğumu bilmeden. Rastgele Minecraft oynarken. Ne kadar korkarsınız yorumlara yazınız. Yazınız. Yazın değil yazınız. Zırı zırı zırı. İçeriden kuşlar ötüyor ya. Vik vik vik. Çok güzel ötüyorlar ya. Yastık. Yatak odası tamamlayayım. Odası tamamlayayım mı ben? Bunlar yeter mi sence? Sadece. Sadece yatak sığsın yeter mi? Aa bitti. Onun da bitti. Onun da. Taş mı koyamam? Çok saçma oldu. Bir taraf tahta, bir taraf başka bir tahta, bir taraf taş. Dere. Saçma evin. Yanı saçma evine döndü. Yaşa. Burayı aydınlatacağım da. Kömür falan yok ya. Kömür olan. Az da kömür olan. Neyse arkadaşlar, bu biraz kısaydı biliyorum. Ama olsun. Görüşürüz. Bay bay.